Online bir insan, ona göre günsan. Influencer bir insan, ona göre günsan. Havalı bir insan, ona göre günsan. Yoğun bir insan, ona göre günsan.
Sonuçta evini seviyorsan.
Sana göre günsan.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest 8'den herkese selamlar. Maç ertesi bu bölümünde Türkiye Kupası'nda Antalyaspor ve Beşiktaş'ın karşılaşmasını değerlendireceğiz. 2-1 kazandı Beşiktaş. Arroyo ilk golünü attı. İlk 11'de çıktı. Maçta ilk golünü de attı ki çok da beklemedi bunun için. Arroyo'nun performansını, genel takımın performansını, Solskjaer'in takıma olan aşısını konuşacağız. Gelişimleri konuşacağız Beşiktaş'ta. Önemli bir galibiyet çünkü lider çıkması asıl hedefti Beşiktaş'ın bu gruptan. Çeyrek final lider çıktı. Bundan sonraki rakiplerini bekleyecek. Tabii asıl hedef Türkiye Kupası gibi gözüküyor. Ben ligde de Beşiktaş'ın 3. olacağını düşünüyorum. Samsun'la arada 5 puanlık bir fark var. Maç eksiği var. Beşiktaş'ın bay haftasından kaynaklı. Ben 3. olacağını düşünüyorum minimum zaten ligde. Avrupa Kupalarında ligde de gidecektir Beşiktaş. Ki Solskjaer'in bu oyunu onu gösteriyor. Ama müzeye bir kupa daha eklemek tabii ki Beşiktaş'ın asıl hedefi olacak bundan kalan sürede. Ve mutlaka ezeli rakiplerinden birisiyle de karşılaşacaktır ilerleyen turlarda. Haliyle o engeli de aşmış olacağı için Beşiktaş daha da anlamlı olur tabii ki bu kupa. Bakalım tabii onu ilerleyen zamanlarda konuşacağız ama ilk hedefe ulaşıldı, lider çıkıldı. Antalya maçını birlikte değerlendirelim. Serbest 8'e abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğen butonuna basmayı unutmayalım. Bir kere mesela şimdi 46'da 3 tane oyuncu değişikliği yaptı Solskjaer ki maçta çok farklı gitmiyor. Yani sadece tek farklı öndeydi Beşiktaş. Grup liderliği de çok garantide değildi ama 3 değişiklik yaptı. Sonrasında 1-1'e de geldi oyun. Skor. Yine kazandı Beşiktaş. Rafa Silva sahadaydı. Kazandı. Oyununda da çok bir bozulma olmadı açıkçası. Yani bu bir taraftan da bana yani neden risk aldığı sorusu da sorulabilir. Yani sonuçta Türkiye Kupası hedef maçı, lider çıkmak ne olursa olsun önemli. Oynayan takım bozulmasın da denilebilir ama bir taraftan da Solskjaer'in bence şimdiden takıma olan güvenini ya da aşıladığı oyuna olan güvenini de gösterir Solskjaer'in. Yani 46'da ya biraz da şöyle görelim. Joao Mario çıksın, Arroyo tam golünü attın gel. Bir de Mustafa Erhanlı ne oluyor bir ona bakalım. Emirhan ne durumda bir de ona bakalım gibi. 3 tane oyuncuyu birden değiştirmesi bence hem oyuncularına, mevcut oyuncularına hem de oyununa günden güne daha da güvendiğini gösterir. Bu bakımdan da aslında böyle bir mesaj çıkıyor ve bu mesajın karşılığı var mı diye düşünüyorum. Oyun olarak Beşiktaş'ta hocanın o içsel hissettiği güvene karşılık veren bir oyun var mı? Vallahi bence vardı. Yani özellikle ilk yarıda, ikinci yarıda biraz daha farklı bir oyun oldu. Tabii oyuncu değişiklikleriyle vesaire. Biraz rolantiye daldı Beşiktaş. Ama ilk yarıda hani böyle çok rakibi boğdu mu? İnanılmaz gol pozisyonları mı yakaladı? Hayır. İstediğini aldı. Golünü attı Arroyo'yla. Ama ben takım resminde gerçekten günden güne çok dengeli bir Beşiktaş görüyorum.
Yani rakip kendi yarı sahasını kapatırken Beşiktaş, dikkat edin maçlarda, çok dengeli bir alan savunması yapıyor. Bu illa kendi kalesine yakın bir bölgede de değil. Ceza sahasının dışında orta saha bölgesinde kalabalık, bütün takımın topun arkasına geçtiği ve dengeli bir şekilde geçtiği. Yani aynı yerde iki adım beklemediği, daha kısa kısa mesafeli alanı büyük oranda parsellediği bir takım savunması görürüz Beşiktaş'ta. Yani maçı izlerken şu hissi alıyorum ben. Mesela Antalya maçında ilk yarıda özellikle. Ya bu Antalyaspor nereye pas atacak? Yani adamlar nereye koşu atacak? Nereye kilit pas atacaksın? Öyle bir alan yok. Yani Beşiktaş'ta bunun tam tersi durum da yaşadı bu sezon içerisinde. Koca koca alanlar. Bakıyorsun kanat da boş, ortası da boş, orta saha da boş, savunma da boş. Yani nerede bu insanlar diye sordum. Çok maçta oluyordu Beşiktaş maçlarında. Ya 11-11 oynanıyor. Ama stoper nerede, orta saha nerede, bek nerede? Her yer boş. Dönen topu alamıyorsun. Adam rahat orta yapıyor. Şutu rahat atıyorlar. Nereye gitti abi bu kadar adam diye sorduğum da çok maç oldu. O yüzden yani böyle bir farklılık var. Şimdi de Beşiktaş'ın rakibi nereye pas atacak? <laughs> Şey gibi bu sosyal medyadaki Sivas'taki tuvalet meselesi gibi oldu. Nereye pas atacak ya bu insanlar diyorum yani içimden. Bu çok olumlu bir şey tabii ki Beşiktaş adına. Bu aynı zamanda işte Masuaku'nun işte Tayyip de fena oynamıyor dedir. Mesela Uduokhai de aslında iyi bir stopermiş. Birçok oyuncu, Joao Mario da bayağı iyi oyuncuymuş diyoruz ya. Böyle bireysel olarak da. Arroyo da bence ilk başında hiç fena değildi. Bu takım resmi bireysel olarak da oyuncuları zaten iyi gösterir. Savunmacıları da iyi gösterir. Özellikle Joao Mario gibi takım oyununa ihtiyaç duyan hücumcuları da iyi gösterir. Hakikaten bu Solskjaer'in takım olma inşası emin adımlarla ilerliyor. Söylemleri, eylemleri tutan bir teknik adam olduğunu görüyoruz. Yani çok atıp tutan teknik adamlar da oluyor. Şöyle saldıran takım yapacağım, böyle ısıran takım yapacağım. Bakıyoruz kimse kimseyi ısırmıyor. Solskjaer ne diyorsa, yani mevcut kadrodan bir şeyler yaratacağız, antrenman yapacağız, antrenman yaparak gelişeceğiz diyor ve bunun da karşılığını açıkçası sahada da görüyoruz. Yani bireysel oyuncu performansları da artıyor, takım performansı da artıyor. Beşiktaş hem gelişen hem de sonuç olarak da istediğini alan bir takım konumunda şu anda. Bence Avrupa'da iki maçlı bir galibiyet gibi Bilbao'ya karşı olan galibiyet gayet iyi bir başarı. Hemen daha takım başına geçmişti. Ya Avrupa dahil şu anda her kulvarda sonuç da alıyor. Ligde zaten son seri yaptı ve sert bir fikstürde seri yaptı. Sivas deplasmanı, içeride Trabzon, dışarıda Eyüpspor. Zor fikstürden seri yaptı, 9 puan. Burada da istediğin sonucu aldın, lider çıktın. Sonuç da alıyor ama oyun olarak da ciddi bir olumlu yeşermeler söz konusu. Özellikle bu takım savunması gerçekten çok iyi kıvamda ve Paulista da yok yani. Şu anda Beşiktaş'ın savunmacılarına bak.
Yani bir numara kimi yazarsın? Paulista yazarsın. O adam da uzun zamandır kullanamıyor. Yani Solskjaer hiç kullanamadı. En kritik adam da kullanmamış olmasına rağmen Emirhan sağ stoper, işte en son Tayyip oynuyor. Bu şekilde ilerliyor Beşiktaş. Tabii ki mevcut kadrodan da oyuncuları kullanmak güzel bir şey ama bu takıma hem Paulista'nın eklendiğini ya da gelecek sezon yani Paulista'ya göre daha kafa karıştırmayan, daha net bir stopere gittiğini, en azından sağ stoperde daha net bir oyuncuya gittiğini, sağ bekte Svensson'a göre daha ritmi yüksek bir sağ beke gittiğinde, ki Svensson da bu oyun içerisinde katkısı var da, hani daha gelişmiş versiyonuna gittiğinde bu oyunun ne hale geleceğini şimdiden hayal ediyorum. Masuaku da aynı şekilde. Masuaku da kafa karıştırıyor. Ama ben olsam kafam karışmazdı yani. Çok iyi oynuyor ama yani bir sezon daha böyle gider mi sorusuna Solskjaer mutlaka ona mental olarak da dokunmuştur. Belki de verim de alır. Ama yine de bilemiyorum ya. Yani Masuaku bayağı iyi oynuyor. Yani burada da asist yaptı. Çok da verimli oynuyor ki bu formasyona dediğim gibi kanat bek gibi de kullanılıyor. Sağ stoper, sağ bek sağ stoper gibi konum alıyor. Masuaku biraz daha özgür kalıyor. Yani kullanmayı da çok iyi biliyor Solskjaer. Ama bilemedim. Yani Masuaku'nun da şeyini bütün sezon boyunca aynı performansı verir mi vermez mi? Geçen dönemlerde Beşiktaş'taki kariyerinde böyle anlık çıkışları vardı çünkü. Ya Masuaku bayağı top oynuyor dedirten çok an da olmuştu. O nedenle bence beklerde bir yenileme lazım kademeli bir şekilde. Ve bu Solskjaer'in oyununu mevcut kadrodan bazıları zoraki oynuyor. Zoraki oynamayan isimlerle birlikte daha net tercihlerle çok daha iyi bir noktaya geleceği de kesin. Mevcut oyuncu grubundan verim almaya çalışmasına saygı duymakla birlikte ben bir taraftan da daha iyi eklemelerle neler olabilir de hayal etmiyor değilim yani. Ki o konuları ilerleyen videolarda zaten konuşuruz. Burada bireysel performanslarda Masuaku'ya biraz girdik. Ama asıl gecenin kahramanı, daha doğrusu gündüzün kahramanı, gündüz maçıydı. Arroyo kahraman derken aslında çok olağanüstü bir oyun oynamadı ama yani ilk 11'e çıktı ilk maçta gol atması bence güzel bir işaret. Şu sahnede aklınıza geldi mi? Uzaydan top düştü, sol ayağıyla tık diye önüne indirdi. Bence o anda gözünüzün önünde gelmiş olmam gerekiyor. <laughs> Çünkü burada Arroyo'nun incelemesini yaparken tekte çok rahat topları kontrol ettiğinden bahsetmiştim ve bunun bir örneğini gösterdi daha ilk çıktığı maçta. Ben attığı goldeki koşusunu değerli buluyorum. Çünkü Arroyo gibi oyuncular genellikle topu ayağını ister. Quaresma gibi. Ver abi ayağıma topu. Ben çizgide bir rakibi bayılta bayılta geçeyim. İçgüdüsüyle oynarlar bu tip driblingçi kenar oyuncuları. Ama Arroyo takım içerisinde gayet dahil olan bir oyuncu. Ki hatta fazla fazla dahil oldu bu maçta. Neredeyse çok az zorlama yaptı. Belki öyle bir yönlendirme de gelmiş olabilir kenar yönetimden. Yani daha paslı çıkalım. Sen becerini olması gereken yerde kullan diye. Hani hep pasa yöneldi. Merkeze yöneldi.
Zorlar sahasında birebir de kuvvetli bir oyuncu. Bunu ilerleyen zamanlarda ihtiyaç duyduğunu daha fazla gösterecektir. Ama asıl mesleği dribbling olan bir kenar oyuncusunun tersten bir atak geliştirdiğinde arka direğe gitmesi bence kıymetli bir şey. Mesela Quaresma dedim ya, Quaresma bunu da yapan bir oyuncu olsaydı Avrupa'dan gelmezdi hiç buralara. Yani zaten sürekli büyük takımlar denemişti Quaresma, dur biz kullanırız, belki biz kullanırız diye. Hakikaten bu arka direğe sürekli gitme işini de çözen, daha doğrusu isteyen bir kanat olsaydı hiç gelmezdi. Yani bu 35 yaşına kadar buralara düşmesi imkanı yoktu. Arroyo da var mesela bu iç. İçgüdüsel topsuz koşularda var. Haliyle bu onu gelecekte bir ritimde yakalarsa, deneyim de elde ederse hem dribling yapan hem de yüksek skor yapan bir kenar oyuncusu haline de getirir. Topsuz koşu önemlidir kenar oyuncusunda. Driblingçi olsan bile. O nedenle bu belki basit boş kaleye atılmış bir gol gibi gözükse de Arroyo tipi kenar oyuncular için kıymetli bir koşuydu. Dediğim gibi oyun içerisinde daha çok takım oyununa dair pozitif katkılarda bulunmaya çalıştı. Top rakibe geçince pozisyonunu aldı. Genellikle pas seçenekleri daha fazla kullandı. Ama alışıyor takıma. Bir noktada Beşiktaş'ta o dribling özelliği de birçok maçın dengesini bozacağı anlar da olacaktır. Ben Beşiktaş'ın doğru bir potansiyele yatırım yaptığını düşünüyorum. Bence iyi de başladı gayet Arroyo. Onun haricinde Rafa Silva'nın yani altını çizdiğim bazı bireysel performanslar var. Onlardan bir tanesi yine Rafa Silva. Ben Rafa Silva'nın bu oyundan keyif aldığını hissediyorum açıkçası. Tekrardan Beşiktaş'ta futbol oynamaktan keyif alan bir Rafa Silva izliyoruz. Çünkü bir ara sezona çok iyi başladı. Sezonu bayağı iyi başladı. Sonrasında takım resmi bozulunca, hatlar kopunca tabii ki Rafa Silva yine elinden geleni yaptı ama aynı keyfi almadığını hissediyordun. Şimdi o keyfi tekrardan alıyor. João Mario ile tekrardan uyumu yakaladı. Takım birlikte hareket ediyor. Zaman zaman topu önde de kazanıyor. Rafa Silva'yı daha verimli alanda kullanıyor. Haliyle o da bu işten keyif alıyor ve keyif aldığı bir gol attı. Mesela kendi iyice özgüveni yerine gelmiş. Çok klas bir Rafa Silva golü attı. Ki dünyanın en normal işini yapıyormuş gibi pek de sevinmedi üstüne. Hakikaten o forvetle orta saha bağlantısında hem kilit pas atan hem ama daha çok skora direkt katkıda bulunan Rafa Silva'yı tekrardan izlemeye başladık sezon başında olduğu gibi Beşiktaş'ta. Bu da yine oyunun kazandırdığı bir şey. Yani Solskjaer'in oyununun birlikte hareket eden takım oyununun kazandırdığı bir şey olduğunu düşünüyorum. Genel olarak bireysel performanslarda bir sorun yok zaten Beşiktaş. Yani takım oldukça herkes yukarıya çekiliyor. Ne yalan söyleyeyim, bir Onur Bulut oyuna sonradan girmiş olmasına rağmen yani yedek oyuncu performansı bile alamıyorsun. Hiçbir pozitif katkısı yok takıma. O üzücü yani, kendi adına da üzücü. Beşiktaş adına da şöyle üzücü. Geçen gün canlı yayında bu konu açılmıştı. Ya bu işte altyapılarda hiç yedek oynayacak bek de mi yok konusunda. Ya şöyle bir çıkarımım var benim. Ya U15'ten itibaren bir sürü alt yaş kategorisi var.
A takımlarda Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, şu U15, U16, U17 diye gidiyor. Hani diyelim ki 4 tane yakın yaşta, A takıma yakın yaşta alt yaş kategorisi var. Bunların minimum en ufakları U15 olsun. 3 yıl sonra, yani bugünden 3 yıl sonra U15 dahil olmak üzere bu altyapıdaki bütün oyuncular A takıma oynamaya yakın hem yaşa hem fiziğe sahip olmak durumundalar, değil mi? Yani o U15'teki oyuncu da 18 yaşına gelecek 3 yıl sonra. Ya ben şunu anlamıyorum. Yani bu kulüplerde ki oyuncu çıkmıyor değil. Zaman zaman oyuncu çıkıyor. Beşiktaş'ta çıkarttı. Fenerbahçe'de de geldi. Yusuf oynuyor şu an. Ama mesela bek konusu çok en rahat bulunacak oyuncu modeli. Sağ bek, sol bek. Çünkü orada aranılan çok özel bir yetenek aramıyorsunuz. Biraz fiziksel beceri. 1.80'e yakın boy daha iyi olur tabii. Biraz fiziksel beceri, tempo, çabukluk. Kenar ortaya yapacak kadar teknik beceri ya da önünü boşaltacak kadar bir çalım atma özelliği. Belki U14'ler, U15'lerde kanat oyuncusudur ama dinamik oyuncudur. Onu yavaş yavaş beke devşirirsin gibi. Yani bek bulmak kolay bir şey, zor bir şey değil. Ya bu kadar yaş kategorisinde 3 yıl sonra, yani bir seneler geçiyor. Mesela Beşiktaş kaç sezondur altyapısına bakıyor kadrolar kötü olduğu için ne var ne yok diye. Ya yedek sağ bek, yedek sol bek çıkmaması ben anlamıyorum gerçekten. Ben olsam sorgulayacağım bir durum olur bu. Yani bu kadar mı adam yok? Yani mevcutlar içerisinde kimse devşirilmemiş mi? Yani ön kanat oyuncusundan bir tanesini devşir ya da bir maçta fark etmesindir. U16 U16 maç yapıyordur. Kasımpaşa'nın U16'da bir tane sağ bek vardı. Yani bunu Beşiktaş'a kazandıralım. Yani bu kadar mı bek bulunmuyor? Yani Onur Bulut'a kalmayacağın kadar en azından sağ bekin yabancı olur. Alternatifi altyapıdan olur. Hem de oraya bir bonservis vermek de zorunda kalmazsın ve maaşı da çok daha düşük olur. Orada yavaş yavaş yetişir. Ya ben yedek sol bek, sağ bek bulunamamasını gerçekten anlamıyorum. Yani altyapılarda en azından bu seviyede oyuncu çıkmak düzenli bir şekilde çıkar. Yani düzenli şekilde yedek, bek, yedek 6 numara ki çıktı da şu an şeyde oynuyor. Portekiz'de oynuyor Demir Ege. Ama bek ne zamandır yok, bir Emrecan çıktı. O da A takıma çıktıktan sonra fiziksel olarak kendine gelmeye çalışıyor. Buralarda bence biraz daha dikkat etmek lazım. Çünkü kulübün kaynaklarını doğru kullanmak adına tabii Semih gibi özel yetenekler hemen denk gelmeyebilir. Ama en azından bek oyuncusu çıkmalı ya. Yani ben zor bir mevki olarak görmediğimden dolayı bek örnek gösteriyorum. Yani sağ bek yediğinde Beşiktaş'ın hem bonservis, zamanında bonservis vesaire verip hem de hiç verim alamamasını anlamıyorum gerçekten.
Onur Bulut'un performansı yani hem topla topsuz çok olumsuz batıyor gözüme. Yani hiç mi altyapıdan oyuncu yok? Bu sorguladığım bir maç sonu daha oldu. Yani son 30 dakika öyle geçti açıkçası. Onun haricinde çok da bariz olumsuz gözüme batan bir oyuncu performansı yok. Tabii ki daha iyisi olabilir dediğim mevkiler var. Bunları konuşuruz. Dediğim gibi ne olursa olsun bekler. 9 numara gelecekte. Oralara çok daha top seviyeye yakın potansiyel ya da oyuncu gidebilir Beşiktaş. Ama şu an mevcut kadrodan da Solskjaer gayet iyi verim alıyor. Böyle maça dair notlarım benim. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.